Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetimi yirmi sekiz Ocak Salı günü GİSBİR Genel Merkezi'nde iki bin yirmi beş yılının üçüncü Yönetim Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Hibrit katılımla bir araya gelen Yönetim Kurulu, üye aidat rakamlarının belirlenmesi, önümüzdeki aylarda yapılacak organizasyon ve fuarlara katılım gibi gündem maddelerine ilişkin fikir alışverişi yaptı. Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, toplantının sonunda açıklamalarda bulundu.
Çok profesyonel bir ekibimiz var. Yani şöyle çay ocağından genel sekreterine kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, hani günümüzde çok konuşuluyor ya liyakat. Evet, bizim GİSBİR olarak tüm personelimiz, herkes verilen işi layıkıyla yapıyor. Dolayısıyla bu bize ayrıca mutluluk veriyor. Tabii bunların hepsi günün sonunda belli masraflar ve bu masraflar da biliyorsunuz aidatlardan geliyor. Dolayısıyla bugün işte bu aidat noktasında sene başı olması münasebetiyle bir çalışma yaptık arkadaşlarla. Belli bir kararlar aldık ama önümüzdeki senenin biraz daha zor geçeceğini herkes hemfikir. O nedenle bir takım avantajlar getireceğiz, öyle gözüküyor. Belki peşin ödemelerde indirimler olabilecek. Belki başka bir şeyler daha düşündük, onları daha sonra paylaşırız. Onun dışında tabii yurt dışı ziyaretçilerimiz çok fazla son zamanlarda. Önümüzdeki süreçte de bayağı var. Bunun iyi tarafı var, kötü tarafı var. İyi tarafları daha fazla. Şöyle ki e, gelenler bir şeyler yapmak istiyorlar. Bizim de onlara cevap verebilmemiz lazım. Ee, cevap verebilmek için tabii ben her zaman söylüyorum. Bizim tabii ülke olarak ağırlıklı ihracatımız işçilik. İşçilik noktasında da biraz tabii artık çok ciddi anlamda zorlanmalarımız başladı. Ee, bu bizi değişik hesaplar, yani artık hesap yapma noktasında bayağı zorlar oldu. Ee, buna karşılık e, aldığımız tabii önlemler fevkalade. Safety özellikle, güvenlik. E bunlar tabii günün sonunda hepsi maliyet. E, adam çalışma saatlerimize çok önem veriyoruz. Fazla mesailerde kanunlar çerçevesinde hizmet veriyoruz. Ama şöyle bir durum var. Tabii her sektörün dinamikleri farklı. Yani bir sektörün için alınan kararlar bir diğer sektörde hiç uymayabiliyor ki biz o uymayan sektörlerden bir tanesiyiz. Gemi inşaat sanayinin ve denizciliğin, biz şu anda Ankara'da da işte bunu çok çalışmalarında yapıyoruz. Ee, kendine münasır, kendi mütemmim cüzleri olan işlerde bir takım yenilikler yapmamız gerekecek gibi gözüküyor önümüzdeki vadede. Çünkü zira dediğimiz gibi maliyet çok artık ön safhada. Ee, biz bu işleri burada çok büyük mücadeleler vererek bugünlere kadar getirebildik, geldik hep beraber. Çok büyük fedakarlıklar yaptık, çok büyük riskler aldık.
Ee, bunun karşısında da e, bölgede bir numara olduk. Ama bunu burada idame ettirme, bunu kollamamız lazım. Çünkü yapınca bitmiyor. Her gün bir şeyler eklemeniz lazım. İşte bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Bunları da konuştuk yönetim kurulumuzda. Ee, önümüzdeki süreçte de bizim de işte arkadaşlarımızın yurt dışı seyahatleri var. Önemli toplantıları var. Onların da programlarını yaptık ve toplantımızı bitirdik.